Burası Aynen Öyle.
İki fincan kahve.
İki farklı bakış açısı.
Ben Zeynep.
Ben Elif.
Biz konuşuyoruz.
Siz de kulak misafiri olun.
Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz. Herkese yeni bölümümüzden merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay bir coşkuyla giriş yaptım. Tüm pozitif enerjimizi yüklüyoruz buraya. Yeni bölümümüzle ilgili yorumlarınız ve paylaşımlarınız için teşekkür ederiz. Ben o günü mutlulukla geçiriyorum ve bir sonraki podcast bölümümüzde hemen Elif'e mesaj atıyorum.
<laughs>
Bunu mu çeksek, bunu mu yapsak? Arada öneriler gelmeye başladı.
Evet.
Bu inanılmaz keyifli zaten. Sizden gelen önerileri mutlaka sıraya ekliyoruz. Bizlere yazdığınız bir öneri varsa çok yakında sizlerle diyebiliriz.
Evet. Önerileriniz eşliğinde konularımızı da belirliyoruz.
Şimdi biz bu kadar yüksek enerjiyle girdik ama konumuz ne Elif?
Geçmeyen yaralarımızı konuşacağız biraz.
Hazır mısınız sabahın altı kırk beşinde geçmeyen yaraları dinlemeye?
<laughs> Düşündürecek miyiz biraz?
Düşündürecek miyiz? Güzel soru. Genelde düşündürmeye çalışıyoruz sanki. Belki de sabah altı kırk beş değil de başka bir saatte de dinliyor olabilirsiniz tabii ki.
Evet.
Her ne zaman geldiyseniz tekrardan hoş geldiniz.
O zaman ben konumuza geçiş yapayım. Hani olur ya, aradan yıllar geçse de belki bir fotoğraf gördüğümüzde, belki bir kelime, belki bir koku duyduğumuzda.
Ah kokular.
Hı hı. Seni nerelere götürür? O götürdüğü yerler nerelerdir?
Geldi mi aklınıza?
Sanki böyle zaman donmuş gibi de sen o fotoğraftaki anıya gidersin. O kokuyu ilk aldığındaki ana gidersin. Dışarıdan bakınca her şey çok güzeldir ama o an, o andasındır artık.
Sen o kadar kokudan gittin ki bu arada. Buraya dair bir şey söylemek istiyorum. Zaten bizi o geçmiş anılara en hızlı götürebilecek şeylerden biri de kokular.
Araştırmalar söylüyor değil mi?
Tabii araştırmalar bir yana, kokular direkt limbik sistemimize ulaşıyor.
Hı hı.
Limbik sistemimizin ne olduğunu da hemen kısaca söyleyeyim. En basit haliyle beynimizin duygu ve hafıza merkezi diyebiliriz.
Aynen öyle.
Basitçe korku, öfke, mutluluk, haz, bunların işlenmesi, hafızaya kaydedilmesi ve birçok motivasyon ödül gibi bazı dallanıp budaklanan yerleri var. Ben şu an hızlıca kapatayım burayı. Yani o yüzden bir koku aldığınızda hızlıca bir yere gitmeniz çok normal. Çünkü beyninizin zaten o bölgesi aktive oluyor.
Böyle olunca evet, bazı kokular bazı güzel anlara götürebilir ama bazı kokular ya da bazı fotoğraflar ya da bazen geçtiğimiz bir sokak, gittiğimiz bir şehir ya da herhangi bir yer, mekan, konum fark etmez. Bizde farklı anılar çağrıştırabilir ve bunlar zorlayıcı anılar olabilir.
Hop, ne oldu?
Ne oldu?
Tetiklendik.
Tetiklendik, evet.
E, Elif tetiklenince ne oluyor?
Kendimizi suçlayabiliyoruz bazen.
Evet. O,
Nasıl ben tetiklenebiliyorum ya?
oradan mı yoksa bir de şey kısmı var ya, ben o zaman niye bunları yaptım?
Evet. Neden oraya gittim?
Onun haricinde bir de öfke gelebiliyor.
Hı hı. Korku da gelebiliyor.
Kaygı gelebiliyor. Her şey gelebiliyor.
Ben neden hala böyle hissediyorum? Ben neden bunları hala aşamadım hissiyatı da, düşüncesi de gelebiliyor.
Birçok etkisi var aslında. Ben biraz bu süreci neye benzetiyorum biliyor musun? Tetiklenmenin de seviyeleri var. Bazen yaralarımızın, aldığımız yaraların da bir boyut değişikliği var. Yanık izini hatırlatıyor ona. Yanın da derecesi olur ya.
Hı hı.
Birinci dereceden yanık, ikinci dereceden yanık.
Üçüncü dereceden yanık. Evet.
Bana bazen bunu anımsatıyor ve yanık tedavisini anımsatıyor.
Nasıl oluyor?
Yaralarımızın da seviyeleri olabiliyor. Yani ufak bazı şeyleri daha kolay atlatıyoruz, daha ağır şeyleri daha zor atlatabiliyoruz. Tabii ki buradaki ufak ve ağır şeyler çok değişkenler. Bunu da az sonra girmek istiyorum aslında bu değişkenliğe. Yanığın da tedavisi değişiyor. Ruhumuzdaki yaraların da tedavisi değişiyor.
Yani hala böyle neden hissediyorum diye sormak, yas sürecinin hala neden bu kadar uzun sürdüğünü düşünmek. Hemen geçsin isteyebiliyoruz. Her şeyin hızla düzelmesi gerekiyormuş gibi hissedebiliyoruz, düşünebiliyoruz. Sanki hemen toparlanmalıyız gibi.
Evet. Yani bunu hem kendimize de yapabiliyoruz hem de çevremiz de bizlere yapabiliyor. Ama şuraya gelecektim bak yanıkla da. Bazı yanıklar o kadar ciddi oluyor ki yıllarca izi kalıyor.
Evet.
Yani onu yanık kremiyle iyileştiremiyorsunuz.
Zaten silmek yerine ne yapıyoruz? Onunla yaşamayı öğreniyoruz. Yarayla yaşamayı öğreniyoruz, izle.
Bak yanığı burada benzettiğim bir diğer şey ise şu. Yanığın derecesine göre üzerimizdeki izleri de o kadar oluyor ya ve bazen silverden de geçmiyor.
Evet.
Daha fazla şey olması gerekiyor. Daha uzun tedavi sürecine girmemiz gerekiyor. Bazen ameliyata girmemiz gerekiyor. Ruhumuzdaki yaralar da öyle. Daha uzun süreli çaba vermemiz gerekiyor. İyileştirmek için. Orayı orada olduğunu kabullenmek, orada hala durduğunu bilmek ve oraya dair bir şey yapmak aslında. Gerekiyorsa evet ameliyat olmak. Ve şunu da unutmamak. Ameliyat süreçleri sancılıdır. Öncesi de sancılıdır. Ameliyat da sancılıdır. Sonrası da bir iyileşme dönemidir. Ve oralarda da sancı çekilir. Ruhumuzu iyileştirirken de. Oradaki ameliyat izi kalır.
Hı hı.
Orada onun olduğunu biliriz ama iyileştirmeye yönelik adım atarız. Ben burada terapiyi de biraz içeri almak istiyorum.
Terapi aynı buna benziyor çünkü.
Aynı buna benziyor ama burada şunun da altını çizmek istiyorum. Sakın ha terapiye gitmek için yanmayı beklemeyin. Biz bunun önlemini alabiliriz. Tabii ki hayatta her şeye hazır olamayız ama ameliyatlık olmamıza gerek yok terapiye başlamak için.
Daha önce o noktaya gelip de hala ameliyat ettirmediğiniz yaralarınız varsa bunları çalışabiliriz. Unutmayın ama yine şuraya benziyor terapide. O ameliyat anında canınız acıyabilir. Sonrasında canınız yine sızlayabilir. Bazen ağlayabilirsiniz. Bazı günler daha iyi hissedebilirsiniz. İyileşmek hep benzer bir süreç.
Çok güzel anlattın süreci. En özetiyle de bazı yaralar zamanla silinmek yerine seninle birlikte yaşamayı öğreniyor.
Evet. Şöyle, o kadar o aynı örnekten gittik ki yine orayı alacağım. Ameliyat izi bir şekilde kalıyor yine de.
Kesinlikle. Ve biz bugün bunu konuşacağız. Geçmeyen yaralarla yaşamak.
Yaşamayı öğrenmek. Oradaki izi kabul etmek aslında. Reddetmeden, elimizden geleni yaptıktan sonra, kendimizi nasıl desteklememiz gerekiyorsa orayı destekledikten sonra artık o yarayla yaşamayı öğrenmek. Nasıl öğreneceğiz? Bayılıyorum böyle konuşup konuşup sonra soruyu sana paslamaya.
Ben de çok seviyorum bana soru yöneltmeni bu arada. Çünkü orada bir akışı değiştiriyoruz. Bir kendi düşüncelerimizi de bir psikolog bakış açısından da yansıtıyoruz. Bence çok keyifli oluyor.
Ben de keyif alıyorum. E o zaman anlatın bakalım psikolog, psikolojik danışman hanımefendi. Biz nasıl bunlarla yaşayacağız?
<laughs>
Biz o ameliyat izlerini nasıl kabul edeceğiz?
Bu soruyu yönelttiğinde ilk aklıma gelen şey yaranın bir tanımını yapmak oldu Zeynep. Aslında biz yara dediğimizde psikolojik olarak da psikoloji alanında çok daha geniş bir alana yöneliyoruz. Travmatik bir deneyim olabilir, karşılanmamış ihtiyaçlar olabilir çocukluktan itibaren. İlişkide yaşanılan problemler olabilir. Bunların hepsi bizim yaralarımızı oluşturabilir. Herkesin yarası farklı olabilir.
Aynen öyle. Yani şöyle bir durum var. Herkesin yaraları, nasıl herkes biricikse yaralar da biricik. Herkesin hayatı, yaşamı biricik. O yaşamda olanlar biricik. Yaralarımız da bize has ve bize özel. Nasıl ki tetiklenme kelimesinin kullanımı çok arttıysa travma kelimesinde de aynısını yaşıyoruz. Bu kadar kullanmak doğru mu? Biraz bunu da içimizde sorgulayalım istiyorum ben. Ve bunun haricinde travmalara dair şuna da değinmek istiyorum. Herkesin travması apayrı. İki insanın büyüdüğü yer, kültürü, ailesi, yapısı farklı olduğunda iki kişinin travma olarak değerlendireceği şeyler de bambaşka oluyor. Yani şöyle bir iki hayat düşünelim. Bir yerde, bir kültürde, bir toplumda, bir ailede şiddet var. Biz bunu kabul etsek de, onaylasak da, onaylamasak da şiddet var. Yani orada Annesinin çocuğa bir terlik fırlatması o çocuk için bir travma değil. Arkadaşın da başına geliyor, kardeşin de geliyor, onun da, herkese olabilecek bir şey. Onların toplumunda normal bir şey. Çocuk bunun üstünde durmuyor bile, geçiyor.
Hı hı.
Diğer tarafa geliyoruz. Hiç böyle bir şeyin olmadığı bir toplumda, bir alanda, bir ailede o çocuğa o terliğin atılması bambaşka bir şey.
Burada kültürel farklar da devreye giriyor.
Kesinlikle.
Yaşantısal farklar devreye giriyor. Yaş bile bir etken olabiliyor.
Tabii ki. Yani biz bir şeyi travma olarak değerlendirmeden önce bakıp görmemiz gereken bir sürü dal var.
Bazıları da açık ve görünür olabiliyorken bazıları da çok belirgin değil. Mesela bir kayıp. Bazıları çok daha sessiz olabiliyorken kimsenin fark etmediği ama içerilerde bir yerlerde de kapanmamış bir döngü gibi olarak da kalabiliyor.
Çok çeşitli bir yer, çok çeşitli bir alan. Yani yaralar da az önce de dediğim gibi hepsi biricik ve hepsinin taşınma şekli de farklı.
Şimdi yaralardan, travmalardan, hepsinden bahsettikten sonra soruna geri dönelim o zaman Zeynep. Ben de cevaplayayım.
Soruyu bir kısaca hatırlatalım. Yaralarımızla nasıl yaşamayı öğreneceğiz?
Öncelikle yaramızı görmezden gelmeyeceğiz. Dönüp bir bakacağız, ben neler yaşıyorum? Bu yaram bana ne anlatıyor? Ben şu an neyi deneyimliyorum? Bir yaranı fark et önce. Sen neyi deneyimliyorsun şu anda? Yani şu an ne yaşıyorsun? Hangi durumun içerisindesin? Belki bir yas sürecindesin. Belki bir travmatik bir olay yaşadın. Ölüm olabilir, kayıp olabilir, bir ayrılık olabilir, bir kopuş olabilir. Herhangi bir şey olabilir bu durum. Hepsini bir kabul edelim. Onun varlığına birazcık daha saygı da duyalım bence.
Burada kesinlikle katıldığım bir yer var. Bu bahsettiklerin bundan on yıl önce de yaşanmış olabilir ve biz oradaki yasımızı da görmezden gelmiş olabiliriz. Oradaki yaramızı da görmezden gelmiş olabiliriz. Yaramızı iyileştirmek istiyorsak onu görmezden gelmeyi bir kenara bırakıp orada olduğunu kabul etmek atabileceğimiz en büyük adım.
Evet, halının altına süpürmeyeceğiz. Halın, evet.
O halılar bir kalkacak.
Yani şöyle düşün, halının altına süpürdükçe ne olacak? Orada birikecek, birikecek, birikecek. Biraz böyle yürümek kolay olacak ilk başta ama sonrasında biriktikçe artacak, artık yürüyemez hale geleceksin.
O evdeki toz sizi boğabilir.
Evet. Dolayısıyla ne yapacağız? Varlığını kabul edeceğiz. Şefkat duyacağız. Kendimize, yaramıza, yaşadıklarımıza.
Ah ne zor bir şeyden bahsettin. Kendine şefkat. Ya bizim toplumda bu o kadar zor geliyor ki kulağa.
Evet, çünkü birazcık daha şöyle bir durumdayız biz. En çok kendimizi yargıladığımız, kendimize vurduğumuz bir noktada olduğumuz için o kendimize şefkat de biraz zor gelebiliyor. Ama en önemli konulardan, en önemli noktalardan birisi bu. Hele de yaralardan konuşuyoruz. O yaraya şefkat duymadığın sürece, o yarayla iletişime geçmediğin sürece, kendinle zaten yaranla iletişime geçmediğin sürece halının altından süpürmek de zorlaşır.
Kesinlikle öyle. Kendine şefkat vermekte zorlanırken Şundan bahsetmeyi çok severim. Bu yara sende değil de arkadaşında olsaydı ona nasıl yaklaşırdın?
Hangi tavsiyeleri verir?
Ne söylerdim ya? Ne söylerdim? Arkadaşını rahatlatmak için, ona yalnız olmadığını hissettirmek için, konuşabilmesi için, rahatlayabilmesi için arkadaşına ne söylerdin?
Bazen hani sorulur ya nasıl davranmalıyım diye, arkadaşım bunu bunu yaşıyor vesaire gibi. Bazen şu cümle duyulur. Sadece yanında olman yeterli. Ya da bazen insanlar şunu söylerler. Keşke sadece yanımda olsaydın, bu bile yeterdi diye. Siz de sadece kendinizin yanınızda bir olmayı deneyin, olur mu? O yaranıza bakarken.
Bununla ilgili çok çok sevdiğim bir de konuşma vardır. Buradan önermek istiyorum herkese. Muhtemelen her yere linkini atarız. Zeynep Selvili'nin TED'deki konuşması. Konuşmanın ismini şu an hatırlamıyorum ama kendine şefkatle ilgili bir konuşma. Her dinlediğimde de çok etkilenirim. Çünkü insanın kendine şefkat vermesi çok zor bir yer. Ve arkadaşımıza, çevremize, sevdiğimiz birine verdiğimiz şefkati kendimize dönüp verirken de oldukça zorluk çekiyoruz. Burada o yüzden Elif'in dediğine de çok katılıyorum. Lütfen bir deneyelim.
Ben benim yanımda olmalıyım.
Herkesten ve her şeyden önce ben olmalıyım zaten.
Eğer ben olamazsam zaten başkasıyla da var olmam zorlaşır.
Yani ben o yarayı görmediğim, konuşmadığım sürece bir arkadaşıma da taşıyamam ki. Terapistime de belki taşıyamam. İşleyemem. İşlemlemek aslında. Yarayı kabulleneceğiz. Sonra onu işleme sokacağız ki o yara bir süreçten geçsin. Bizim içimizde de bir süreçten geçsin. Beynimiz onu alsın, içimiz alsın, ruhumuz alsın, benimsesin ve kendi içimizde oraları işlesin.
Yani biz hep iyileşme sürecine şöyle bakmıyoruz. Yaranın geçmesi
Yara orada kalabilir.
kalabilir.
İzi kalabilir.
Ama biz onunla yeni bir ilişki kurmayı öğrenebiliriz ve en çok da kendimize baktığımız noktada kendimizle yeniden ilişki kurmayı öğrenebiliriz. O yarayla birlikte.
İlişki. En sevdiğim şey ilişki kurmak. O ilişkiyi kurabilmek. O ilişkiyi kendinle kurabilmek. Yaranla kurabilmek.
Kendine kızmak yerine
Şefkat ya. Gerçekten kabul, kabulün ardından şefkat.
evet şu anda çok kaygılanıyorum. Evet şu anda evde oturup sadece ağlamak istiyorum. Evet şu anda sadece yalnız kalmak istiyorum. Herkesten kendimi uzaklaştırmak istiyorum. Çünkü ben bunu yaşamak istiyorum ve belki de evet kendime kızıyorum çünkü bu benim parçam diyebilmek.
İstediğin kadar ağla. Ağlayabilirsin. Kendine bağırmak, çağırmak mı istiyorsun? Denize gidip bağırabilirsin. Belki ses kaydı bırakabilirsin. O duygunu nasıl yaşamak istiyorsan.
Herkesin yaşayışı o kadar farklı ki.
Aynen öyle. O şekilde yaşamak. O alanı kendine tanımak.
Ve utanmamak. Yaşadığın ne varsa, yaşarkenki süreçte de. Ağlayacaksam ağlayabilirim. Metroda herkesin içinde de ağlayabilirim. Gözyaşlarım dökülebilir. Otobüste de dökülebilir, iş yerinde de dökülebilir, orada da dökülebilir. Belki gözyaşlarım akarken, belki de tam o an o gözyaşlarımın akması gerekiyor. Belki de tam o an hissettiklerimi fiziksel anlamda da yani gösterebilmem, kendime de gösterebilmem gerekiyor. İlla birilerinden utanmak ya da döktüğümüz gözyaşlardan utanmak anlamına gelmiyor bu.
Şimdi sen bunu anlatınca aklıma geçen gün okuduğum bir tweet geldi. Biri şey yazmış. Bugün eve kadar gözyaşlarımı tutamadım ve otobüste ağladım. Öteki de demiş ki ben bu sosyal anksiyeteleri çoktan bıraktım. Metroda her gün ağlıyorum. <laughs> Yani bazen gerçekten de o an onu yaşamaya ihtiyacımız varsa o alanı kendimize tanımak.
<laughs>
Ama kesinlikle şuraya da değinmek istiyorum. Hop yaralarımı gördüm, hadi göreceğim ben o yarayı, şimdi deşeceğim, şimdi iyileştireceğim deyip orayı kurcalayıp kurcalayıp kanatın demiyoruz. Kabuk bağlı, o kabuğu illa oradan sökün demiyoruz.
Hı hı.
O kabukla ilgilenmenizi gerektiğini hissettiğinizde ilgilenmeniz.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi Zeynep? İnsanın kendi terapi sürecinden geçmesi de aslında kendine yaklaşımı ya. Kendiyle kurduğu iletişim ve kendine yaptığı yatırım ya. Orada da zaten kendin için bir adım atıyorsun. Kendine çok değerli bir adım atıyorsun. Bu o kadar kıymetli ki. Gerekirse yardım almak, bir uzmandan yardım almak.
Ben şunu çok değerli ve kıymetli buluyorum dediğin gibi. Maalesef ki ülkemizde bir lükse kaçıyor ve bir lüks olarak bakılıyor. Oysa ki terapiye gitmek, destek almak o kadar insani ve kıymetli bir yerde ki dediğin gibi kendinle ilişkini geliştirmek çok önemli bir yerde. Burada da evet terapiye gidiyorum diyoruz ama belki dinleyicilerimizden kime gidelim, ne yapalım diyen olursa da bizlere yazabilir. Uygun ücretli terapistler, süpervizyon sürecinden geçen terapistler, psikolojik danışmanlar, psikologlar. Burada da elimizden gelen yönlendirmeyi yapabiliriz. Kendimiz de elimizden geleni yapmaya çalışırız daima. Yardımcı olmaya daima açığız.
Hı hı.
Çünkü az önce Elif'in de dediği gibi kendinle ilişkini kurmak ve o adımı atmak aslında terapi kendimize yaptığımız en büyük yatırımlardan biri.
Yaranızı iyileştirme sürecinde kendinizle kurmaya çalıştığınız o iletişim, o öz şefkatle yaklaşmanız, hepsiyle birlikte belki tedirgin hissetmeniz de çok normal, belki kaygılı hissetmeniz de çok doğal. Fakat unutmayın ki gerçekten hayatınızdaki en değerli kişi sizsiniz.
Yaralarınıza dönüp bakmak için de, kendinizle olan ilişkinize adım atmak için de ne kadar zamana ihtiyacınız varsa o zamanı da kendinize tanıyın.
Zaman o kadar önemli bir şey ki.
Her şeyin vakti var.
Her şeyin var. Her şeyin bir vakti var. Her şey zamanında güzel. Kendinize o fırsatı verin. Kendinize özellikle de bunların hepsini yaşamaya izin verin. Çünkü hepsi zamanında güzel. Hepsi zaman alıyor ama Hepsi de bir sürece tabi.
Terapiye başladınız diye her konuyu bir anda götürmek zorunda hissetmeyin kendinizi. Terapinin de bir işleyişi var, bir süreci var, gelişi var. Siz o an ne getirmek istiyorsanız, neye hazırsanız, konuyu getirdiniz, devam ettirmek istemiyor musunuz? Bu da tamam. Her şey tamam. O alan sizin güvenli alanınız. Yani terapi süreci size özel bir süreç. Merak etmeyin ve oraya dair kaygılarınız varsa da bunu mutlaka psikoloğunuzla, psikolojik danışmanınızla paylaşabilirsiniz.
Her danışan kendi hızında ilerler. Hepsinin kendine özel bir hızı var.
Ay burada da yine birine atıf yapacağım. Her danışan kendi hızında ilerler dedin ya, çok sevdiğim bir cümle vardır. Her çocuk kendi hızında ilerler, arkadan ittirmeyin diye de sanırsam devam ediyordu. Bahar Eriş'in cümlesidir bu da ve bence çok kıymetli bir cümledir bu.
Çok özel bir cümle, anlamlı olan bir cümle.
Çok anlamlı.
Son olarak da bütün bu yaraların, yaşadığımız her bir deneyimin, belki travmatik olanların hepsinin, hepsinin yaşamımızda özel bir yeri olacak ve belki bunlardan güç alabiliriz.
Yeri, vakti geldiğinde, kendimizi hazır hissettiğimizde, o yaralarımıza, o izlere dönüp baktığımızda kendimizi aslında beni ben yapan yerler diyebiliriz.
Evet.
Ya da şimdi bize çok güçsüz hissettiriyor olabilir ama gün geldiğinde o yaranın ben çok güçlüyüm dedirtecek bir tarafı da olabilir bize. Düştüğümüzde ona dönüp ben bunu atlattım, şimdi bunu da atlatabilirim dedirtebilir yani.
Neleri başardım ben be diyebilirsin. Kendine baktığında, geçmişine döndüğünde kendinle daha da fazla gurur duyabilirsin. Çünkü bir şeyleri aşmışsın belki. Belki aşmaya çalışırken ne kadar zorlandığını da görüyorsun. Bu yolculukta nelerle uğraştığını, nelerle baş ettiğine bir baktığında orası seni öyle güçlü hissettirebilir ki.
Şimdi burası uzak geliyor olabilir. Hiç burası için de sizi ittirmeyelim ama aklınızın bir köşesinde bulunsun isteriz.
Evet. Evet, illa hemen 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 yaşamak zorunda değilsin.
Herkesin zamanı kendine. Herkesin vakti kendine.
Evet. Belki iki yıl sonra, belki üç yıl sonra, belki on yıl sonra, belki yirmi, belki de yarın.
Belki yarın.
İttirmeye gerek yok. Her şey zamanında güzel, çiçekler zamanında açar. Değil mi?
Öyle doğru.
O nedenle o zamanı kendimize tekrardan söylüyorum, tanıyalım.
Dünyanızda iklim krizi yaratmanıza gerek yok.
Evet. <laughs> Bu bizim insan olmamızın en derinden göstergesi. İnsanların yaraları vardır.
Hepimizin, herkesin yaraları vardır. Bu dünyaya gelip de yarasız göç etmek mümkün mü?
Değil.
Zayıflıklarımız da vardır. Zayıflıklarımızı da kabul etmek vardır.
Kesinlikle öyle. Güçlü yanlarım neler, zayıf noktalarım neler. Hepsini kabul edip hayatta devam etmek çok kıymetli.
Bu dünyaya gelmiş her insanda bunlar mevcut.
Hı hı.
Hak ettiğiniz değeri kendinize vermeyi unutmayın diye bitirmek istedim ben bu bölümü.
Bugün biraz daha derin ve içe dönük bir sohbet yaptık.
Hep de derin diyoruz, gittikçe derinleşiyor muyuz biz de ya?
Evet ama <laughs> konularımız çok derin ve biz de derine dalıyoruz. Umarız size de o iç dünyanızda o yumuşacık kapıyı açmışızdır. Yaralarınızla iletişim kurmayı umarım daha şefkatli bir yerden öğrenmeye başlamışızdır.
O zaman efendim, geldik bölümümüzün sonuna. Bizlerden daha uzun bir bölüm istemiştiniz. Bu bölümde bu talebinizi karşılayabildiğimizi düşünüyoruz.
Evet, bayağı uzun bir bölüm oldu.
Hak eden de bir bölümdü.
Çünkü yaraları konuştuk.
Evet. O zaman
Kendinize çok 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 iyi bakın.
esen kalın.
Hoşça kalın.